Merhaba sevgili arkadaşlar, Ford Galaxy'nin sorunlarından bahsedelim. İkinci nesil Ford Galaxy 2006'da piyasaya sürüldü ve ilk neslin aksine Volkswagen ile işbirliği içinde üretilmedi. Standart olarak 3 sıra halinde 7 koltukla geliyor. Bu aracın şasisi ve teknolojisi Ford Mondeo'dan geliyor. Bu araç pratik, geniş ve yakıt tasarruflu dizel motor da dahil olmak üzere çok sayıda motor seçeneğiyle geliyor. Rahat Ford Galaxy'nin oldukça geniş bir iç mekanı vardır, arka koltuklar katlanabilir. Bagaj hacmi 570 litredir, koltuklar katlandığında 2000 litreye kadar çıkar. 2010 yılında Galaxy, yeni bir krom ızgara ve arka kısım alacak şekilde yeniden tasarlandı LED ışıklar. Çift kavramalı otomatik şanzımanlı yeni benzinli ve dizel motorlar da mevcuttur. Euro NCAP çarpışma testinde Ford Galaxy en yüksek puanı aldı. Ford yolcu güvenliğini sağlamak için elinden geleni yaptı. Standart Ford Galaxy modeli, arka koltuklara kadar uzanan yan hava yastıkları dahil olmak üzere 7 hava yastığıyla birlikte gelir. Direksiyon simidi ve pedallar, bir kaza durumunda sürücüye mümkün olduğunca az yaralanma verecek şekilde tasarlanmıştır. Ford, 2010 yılında kör nokta göstergeleri ekledi. Motor seçerken benzinli ve dizel motorlar arasında seçim yapabilirsiniz. Benzinli motorlar 145 beygir gücü 2.0 ve 161 beygir gücü 2.3 tür, her ikisi de sessizdir ve iyi performansa sahiptir. Daha güçlü benzinli motor yalnızca otomatik şanzımanla mevcuttur ve ikinci sıfırdan daha yavaştır ve 100 kilometrede 9,7 litre yakıt tüketimine sahiptir. Dizel motorlar 100 beygir gücü veya 125 beygir gücü 1.8 TDCi'dir, tüketimleri 100 kilometrede yaklaşık 6,1 litredir. 2,0 beygir gücü dizel 140 motor otomatik şanzımanla mevcuttur, ancak 100 kilometrede yaklaşık 7,4 litre daha yüksek yakıt tüketimine sahiptir. En iyi dizel motor 175 beygir gücü 2.2 TDCi'dir. Yaklaşık 5 metre uzunluğunda ve yüksek tavanlı olmasına rağmen, sanki bir monovolede değil de bir sedanda yolculuk ediyormuşsunuz gibi, iyi manevra kabiliyeti, sakinliği ve kolay kullanımı bunu bir mini yapıyor. Ford, ikinci nesil Ford Galaxy'nin işlenmesi, güvenilirliği ve dayanıklılığı konusunda büyük bir adım attı. İlk yıllarda elektrikli park freni güvenilir değildi ve elektrik kontrol sisteminde arızalar meydana geldi. Avantajlar: Ford Galaxy ferahlık, uysallık, kullanımı kolay, kesinlik. Yele Ford Galaxy güvenilmez el freni. Kontrol sistemindeki arızalar. Yüksek tüketim, benzinli motorlar, koltuk malzemeleri hassastır. Akü bağlantısının kesilmesinden kaynaklanan yaygın elektronik hatalar. Lastik basınç gösterge velfinin korozyonu. 2.0 TDCi motorlarda yağ sızıntısı sıklıkla görülür. Soğuk frenlerde olası sorunlar.